Evet, söylenen ifade ABE üçgeni ile CBA üçgeni benzer. Benzerse şunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman şuradaki A açısıyla şu üçgendeki A açısıyla 40 derece ile ABE üçgenindeki aynı sıralamadaki E açısının aynı olması lazım. O zaman bura 40 ise buranın da 40 olması lazım. ABE üçgenindeki şu açının da 40 olması lazım. Diğeri de pardon CBA'daki A açısıyla. Evet, iki üçgenin benzerliği ile ilgili şunu söyleyeceğiz. Önce CBA üçgeni, yani şu açının tamamı. Diğeri de ABE üçgeni. ABE üçgeni. Şimdi CBA üçgeninde C açısıyla o zaman benzerse şuradaki X açısıyla ABE üçgenindeki aynı sıralamadaki A açısının aynı olması lazım. O zaman şu üçgende şurası da X olması lazım. Bu bir. CBA üçgeninde A açısı, yani şuranın tamamı X artı 40 ise o zaman buradaki A açısıyla buradaki E açısının, yani şuradaki E açısının da aynı olması lazım. X artı 40 olması lazım. Benzerliğin tanımı budur. Açılar eşit olacak. O zaman bu ikisinin toplamı şurası 90 derece olduğu için 90 derece olacak. Yani x artı 40 ile x'i toplarsak sonuç 90 derece olacaktır. Buradan x ile x'i toplarsak 2x artı 40 diğer tarafa eksi 40 diye geçer. 2x 50'ye x de 25'e eşittir diyeceğiz. Yani cevap B seçeneğidir.